Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Burak'la beraber Granny oynayacağız. Burak, ne demek istersin?
Oyunu bilenleriniz bilir. Takip etmeyi.
Bu arada arkadaşlar bu Granny 2, ya 2 derken Granny ikinci bölümü ben oynuyorum. Bölüm değil de ikinci kez oynuyorum arkadaşlar. Zaten bir bölüm önceki izlemişsiniz. Bu arada lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Hiç okumaya gerek yok, biliyoruz. Ama arkadaşlar öyle bir korktum ki ilk videoda izlemelisiniz. Ay, ben bundan korkarım kanka. Abo.
Birinci yani gündem.
Allah Allah. O kadar İngilizce de kıt değil. Dayısı bas dayı.
Hemen şu vazoyu bitir, hemen yatağın altına.
Dur, bir fikrim var. Neredeydi o? Ha, şurada o. Ses geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Adam korkuyor.
Dayı oğlu gel artık. Aha geliyor.
Vazo
Aa burada. Bas. Uy, ne kadar yaklaşmış. Arkadaşlar bakın, bunda bir hile var. Bak şimdi gitti değil mi? Geri gidiyor. Bak gidiyorum, geri gidiyor. Geliyorum. Hile var abi. La git la. Lan niye? Oyun oynuyor lan bize. Arkadaşlar tam şurada bir şey olması lazım. 300 300 500 kadına oyun oynattık yaşlı ya. 300 500 300 500 neyse. Evet arkadaşlar, Burak'la ben özellikle çok korkuyoruz. Yalan söylüyor.
Aa, tipimiz. Fotoğrafı var.
Neyin? Ayıp mümin kardeşim, küfür yakışıyor mu bize?
Eşhedü en la ilahe
Oğlum hiçbir şey olmaz ya. Allah belanı versin. Altıma yaparım vallahi. Ne yapıyorsun lan?
Arkasındakiler kadar çok rahat.
Sesini kıs.
Çok
Adam polet ala... Nasıl deniyordu lan?
Polat Alemdar.
Hayır!
Ne oldu lan?
Ne? İşim var, bir dakika. Ruhum çekildi.
Bana bakar gibi.
Ruhum çekildi. Allah'ın belası. Ruhum bir saniye çıktı, geri gitti. Geri geldi. Bak konuşamıyorum.
Bana bak korkunç.
Burak korkunç. Oğlum korkunç.
Ne korkuyorum lan? Asıl senin
Arkadaşlar bu arada Sempatiko izleyen var mı? Emmi oğlu. Ananı gel lan. Nineciğim git. Ben seni sevmiyorum dedem. La gider misin? Pislik. Allah belanı versin. Görmedi. Arkadaşlar arkadaş bu arada çok güzel hareketler izliyor. İlk önce şunu bir alalım. Bırak şunu, bırak ya. Hazır mısın Burak? 3 deyince 1.
2 3.
3. Hadi lan oradan. Trolleme. Oğlum. Öldü mü? Aa görmesini engelliyor bu. Eziyet edeceğim sırf bilerek buna.
Dayı oğlu Granny. La git lan. Kör oldu lan adam. Oha kör oldu harbiden. Komik mi oğlum? Kör oğlum manyak. Bu kadın nasıl? Aha. Sprey bitti. Ay bekle. Oğlum hala gözüm yanıyor lan. Allah'ın belası. Burak sen oynuyor.
Ver.
Arkadaşlar şimdi sıra Burak'ta. Görüntümüz çıkmıyor ama. Burak'ta.
Ver bakalım. Aa, reklam girdi lan.
Oğlum ödüm kopuyor abi. Nasıl gör lan? Bir kere gözü kapalı ya. Hile var oyunda. Bekle.
Benim oyun böyle değil ha.
Nasıl bir şey? Reklam değildir bu arada arkadaşlar. Yani ne bileyim bazıları Taha ile eğlence özellikle kötü yorum yapabilir. Bu arada kötü yorum yapmayın, gerçekten üzülürüm. Oğlum
Sen o zaman yorumları kapat.
niye kapatayım? Keriz miyim ben? Emmi oğlu.
Bundan daha kötü.
Oğlum İskender misin sen? Toz koparan İskender misin vurur gibi? Adam sopayla geliyor sana. Nasıl bir kere hızlı koşabiliyorsun o kadar? Daha 3. Arkadaşlar şaka. Ben iki kere oynadım bu arada. Sen de iki kere oynayacaksın yani. Bakalım. İkinci çekmeceleri var. Orada da oluyor bazen.
Yavaş yavaş.
Yere at bırak. Ne? Kaçış evi.
Alıyorum.
3, 2, 1. Aha. Lan gir masanın altına gir.
Nasıl bir şey?
Burak benden daha kötü. Hayır yakaladım ama. O kadar kolay değil.
Merhabalar. Tut.
Oraya değil. Oğlum arka. Burak hiç Granny oynadın mı sen? Kaçmaya çalışma, yakalar seni rahat. Oğlum.
Oğlum biliyorum biliyorum. Tut şunu.
Koş. Yürü.
Al.
Hayır, bir daha oynayacağım.
Ben oynamam.
Oynayacağım.
Ben oynamam.
Abi hayır, hile yapma.
Ben korku oyunu sevmem.
Bir kere daha bırak.
Ben korku oyunu sevmem.
Hadi yaparsın aslansın. O kadar sınıfta adam döverken iyi bırak. Arkadaşlar bu arada Burak bayağı bir kavgasıyla bilinir. 3 kere mahkemelik oldu dermişim. Direkt evden çık kanka. Direkt çık, direkt direkt direkt. Hiç bakma arkana. Bakma, direkt çık. La çık.
Merhabalar.
Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz. Oğlum söyleyemedim. Sesi aç full arkadaşlarımız duysun. Gördün mü? Aga pusu kuruyor aga.
I see.
Dur bırak dur. Gitmeye çalış bir git ileride aşağıda. Ne yapıyor? Aşağı indi bırak. Buraları ara bırak. Hiç aramadık. Gir. Çekmeceyi kontrol et. Çekmeceyi. Yok. Yok. Bir yerine gir. Şuraya geç, şuraya şuraya. Aha. Ver bir. Bir izin verse. Görmedin. Bak kanka bak. Hay. <laughs> Ben arkadaşlar bu son bir daha oynamayacağım Granny. Ya isteseniz bile oynamayacağım abi. Yüreğim. Lan bu ne? Oğlum böyle yapacağım. Do! Disco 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 300 500 300 500 300 500. Var var, ben de var. Arkadaşlar bu son oyunum. Beni öldürmek istiyor. Telaş. Okuyamıyorum ki. Son gün diyor ama. İngilizce Türkçe çevirisi. Yerde kapan gördüm bir andan korktum. Anam.
Oyunu bozduk ya lan. Görmedi, görmedi değil mi? Görmedi arkadaşlar. Görmedi, görmedi. Görmedi. Allah belanı versin senin. Allah bin türlü belanı versin. Lan ne oluyor oğlum? Burayı ben hiç görmedim. Ne yapacağım? <laughs> Beni öldürmeyeceksin değil mi neneciğim? Ne oluyor? Dişlerin çok güzelmiş, gözlerin de öyle nene. Ne var? Kırık var, çatlak var. Tokatı yapıştırdı Osmanlı tokadı. Game over. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar evet, Granny videosunun da sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.